Biz niye Turgut Reis'e geldik? Ben niye Turgutreis'e geldim?
Evet.
Belki onu bilmek istersiniz. O konular üzerinde söyleşeceğiz.
Evet, senin geliş hikayen bayağı farklı. Benim geliş hikayem belli, sensin. <laughs> Ama senin de.
Doğrudur. 2005 yılında İstanbul'da yaşar iken Amerika'ya geri dönüp orada hayatımı devam ettirme planımı uygulamaya koymuş iken rahmetli Amerikan Hastanesi Baştabibi Warren Winkler Bey'in davetiyle Bodrum'a geldik. O gelişimizde Bodrum'u ben 70'li yıllarda gençken gördüğüm Bodrum'dan çok farklı gördüm. Rahmetli yeni bir scooter almıştı. <laughs> 50 kilometre koymuş. Bana dedi ki David dedi biz bir 10 gün yokuz. Siz burada kalırken bunu da kullanırsınız. Ah teşekkür ederim dedim. O scooter'ı atladım. 10 gün Yarımada'nın hemen hemen gitmediğim köşesi kalmadı. Eğer Bodrum'a taşınır isem San Diego'da kuracağım yaşam tarzına yakın bir yaşam tarzı kurabilir miyim sorusuyla dolaştım.
Ama bu arada San Diego'da da bir takım şeyleri yapmışsın bildiğim kadarıyla.
Doğru. San Diego'da zaten bir evim vardı ama erkek kardeşimin bir pick-up truck'ı vardı.
Tekrardan ev almışsın.
Arkasında güzel bir teknesi vardı. Onları kendisinden satın aldım. Dedim ben gelene kadar senin garajında dursun bunlar. Yani ciddi ciddi gidiyorum.
Evet, tekrardan dönüyorsun.
Doğru. Belki daha sonraki söyleşilerimizde biz kimiz, nereden geldik, ne yaptık, Amerika bu hikayenin neresinde onları da sizlerle paylaşırız. Balıklar canlı mı?
Evet, uyuyor var.
<laughs>
Taze ve günlük balıklarımız, müşteri memnuniyeti birinci planda.
Bak.
Ben 80'den beri bu işin içindeyim. Yani çeşitli kademelerde balıkçılığı kendimde yakaladım.
Maşallah. Aha.
Şu an satıştayım.
Siz ne düşünüyorsunuz?
5 senedir geldiğim tek balıkçıdır Ahmet Bey. Her hafta da gelip alıyoruz kendisinden.
Tavsiye eder misiniz kendisine efendim?
Herkese tavsiye ederim.
Her eve lazım.
Kendisini ve eşini de. <laughs>
Biraz önce Bodrum Yarımadası'nda neyi aradığımızı sizinle paylaşıyordum. San Diego'daki yaşam tarzım şöyle olacaktı. Tekne alacaktım, bir marinada yaşayacaktım, suyun üzerinde yaşayacaktım ve doğayla daha çok bir olacaktım. Yaptığım işlerde teknemden yürütebileceğim türde bir iş olacaktı. Düşüncelerimiz oydu. Bodrum Yarımadası'nda Turgut Reis'e geldiğimde Ege'nin masmavi sularında grup adasını gördüğümde dedim işte burası.
Ben de.
Gün batımına yakın bir saatte oradaydım.
O zaman zaten seni alıp götürmüştür, bitirmiştir.
Aynen. Yani inanın bir Bodrumluya sorarsanız Bodrum'un neresi güzel diye herkes kendi yaşadığı yerin güzel olduğunu iddia edecektir.
<laughs> Öyle. <laughs>
Haklılar da. Bugün Yalıkavak'ta yaşayana Yalıkavak güzeldir. Gündoğan'da yaşayana Gündoğan güzeldir. Ama o senelerde 2005 yılından bahsediyorum. Neredeyse 17 yıl önce. Buraya yatırım yapmak ve buraya taşınma kararı verdiğimde İstanbul'daki eş ve dostlar bana şunu söylemişlerdi. Ben biraz yadırgamıştım. Turgutreis Bodrum'un Kars'ıdır, Ardahan'ıdır demişlerdi. Tabii ben <laughs> bu ne demekse evet.
Ne demekse.
<laughs> Sosyal ayrımcılık bence.
<laughs> Evet yani. Bayılırım Kars'a, Ardahan'a da öyle.
Değil mi? 2003 yılında buraya Demarin kurulmuş. Ben de 2 sene sonra üstüne geldiğimde marina hala yarı boş sayılırdı. Ve o zamanlar içinde fiyatı ehvendi. Gün batımı, marinası ve bir de gayrimenkul yatırımcı gözüyle baktığımda buranın bakirliği beni çekti.
Bakirliği belki.
Ve burada yerleşmeye karar verdim. İsmini söyleyin.
Seyhan.
Seyhan Hanım.
Evet.
Ne kadardır burada çalışıyorsunuz?
4 yıldır.
Teşekkür ederiz efendim.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Var mı buranın bir hikayesi?
Buranın hikayesi efendim Barış Özgün.
O kimmiş?
O da benim.
Ne güzel, tanıştığımıza memnun oldum.
Çok güzel bir hikayem var. Memleket gibiyiz yani bu arada.
Müthiş. İşler nasıl?
Çok şükür gayet iyi, yoğunuz.
Sevindim.
Beklediğimizin üstünde oldu.
Uzatman lazım. Bağlaman lazım. Tam böyle. <laughs>
Hanım yapacağım dedi bana, toka bile aldı yaş günümde.
Vallahi birazcık daha uzasın, siz onları şekle sokun.
Oo.
Birazcık daha uzasın, ben arkadan takarım.
O zaman kesmeyelim.
<laughs> Kesmeyi şekle sokun.
Bu kararımın yanlış olmadığını düşünüyorum. Çünkü burada çok keyifle her gün o gün batımını seyrederken
Evet, çok. Evet ya, o güneşin batması muhteşem yani. Her akşam başka bir renkte batıyor.
vazgeçilmeyen <laughs> o vazgeçilmeyen hazzı her gün yaşamak gerçekten ayrıcalık.
<laughs> Evet. Allah'a şükürler olsun, gerçekten muhteşem batıyor.
Amin.
Her gün değişik bir renk. Bulutlar, hafif bulutlar olunca başka bir türlü oluyor. Tam güney, tam net olunca gökyüzü ayrı bir renk oluyor.
Turgut Reis'e geri dönelim mi?
Dönelim.
Turgutreis Osmanlı tarihinde gerçekten büyük bir yeri olan kıymetli bir amiral. Hızır Reis'le birlikte ve Barbaros'la birlikte Akdeniz'de Osmanlı bayrağını
Evet. Vallahi Akdeniz'i epey bir <laughs>
talan etmişler değil mi?
kavurmuşlar, savurmuşlar. <laughs> Evet.
<laughs> Bu arada tabii esir düştüğünü biliyoruz tarih kitaplarından.
Ya o, evet, 4 yıl mı kürek mahkumları Cenevizliler
Evet, Ceneviz kalyonlarında 4 yıl kürek mahkumluğu yapmış.
yapmış. Ve Barbaros mu gidiyor onun şeyini para ödeyerek 3500 duka mı bir şey ödüyor?
İlk yakalandığında 3500 duka altın teklif ediyorlar ama kabul görmüyor. Barbaros bir seferden dönerken Ceneviz'in önlerine kadırgalarını yiyor 1600 askeriyle birlikte.
Hadi şimdi de verme de göreyim.
<laughs> Bilhassa Andrea Doria ile kendisi pazarlık yapıyor ve 3500 akçe karşılığında Turgut Reis'i kurtarıyor.
<laughs> Kanuni onu.
Kanuni Turgut Reis'i Akdeniz Kaptanı Derya olarak atıyor ve Akdeniz'i bir Türk Gölü yapmasını istiyor.
Kaptanı Derya.
Ki yapmış. Turgut Reis'i ve onun legacy'sini işleyerek duyurmaya çalışacağız. Sizler de bu konuda bize yardımcı olursanız, beğenirseniz, abone olup like'larsanız ve videoyu arkadaşlarınızla share ederseniz
Evet. Bir farkındalık oluşturmuş oluruz.
oluşturmuş oluruz. Burası da bizim nalburumuz.
Merhabalar. Bak şimdi de videoya çekiyor seni.
<laughs> Nasılsın Cemile?
Diyoruz ki burası bizim diyoruz şeyimiz yer. Buradan gelip alıyoruz. İyiyiz, teşekkürler. Alışverişe çıktık bir yandan. David Bey çekim yapıyor. Kalbin iyi bir kere. Hepimiz baksana saçımız başımız bu koronadan dolayı gidemiyoruz ki bir yerlere.
Allah'tan ki suratımız kapalı.
Aynen öyle.
On the spot abone yapıyoruz. Hiç affetmiyoruz biz. Yakaladığımız herkesi kanalımıza abone ediyoruz. Çok güzel, çok tatlı bir hanımefendiyle tanıştık. Burada çok hoş bir mağaza açmış annesiyle.
Çok hoş bir minder aldım.
Bir tanem sen zaten. Aa, çok hoş.
Çok güzel ama değil mi? Çok beğendim. Fiyatları da çok uygun. Çok güzel bir dükkan. Böyle ferah ferah, temiz temiz. Zaten içine çekiyor insanı hemen. Gel benden bir şeyler al diyor.
Aynen. Aynen. Bence bunu hemencecik yayalım.
Evet.
Buldunuz mu? Gösterin bana da. Evet. Bütün yarımadayı dolaşırsak ve tekrardan Bodrum'a gelirsek neredeyse 100 kilometreye yakın bir kıyı şeridimiz var.
Dersak değil mi?
Turgutreis Yarımada'nın en batı ucunda yer alıyor. Bizim şu anda çekimini yaptığımız yerde Ali Hoca Burnu. Neredeyse Akyarlar'ın hemen üstündeyiz.
Evet.
Bu burun dönüldükten sonra Bodrum'un en kumlu, en güzel, en sakin plajlarına kavuşmuş oluyoruz. Bunların içinde Akyarlar var, Meteor plajımız var, Karaincir'imiz var.
Akyarlar var. En çok beğendiğim. Evet.
Turgut Reis'in merkezinden Kadıkalesi'ne kadar olan bölümü sağ olsun Şevket Sabancı Vakfı çerçevesi içerisinde düzenleme yaptılar.
Böyle. Çok da güzel yapmışlar.
Evet, zaten caddenin ismine de kendi ismini vermişler.
Yani
Bununla birlikte Sabancı Parkı burada mevcut.
var. Sabancı Okulu da var. Yani burada sağ olsunlar kültür merkezi var değil mi? Bir de kültür merkezi var.
Aynen. Sabancı Kültür Merkezi var, Sabancı Lisesi var ki keşke liseyi böyle bir yerde okusaydım.
Okusaydım. <laughs>
Okuyamazdım da <laughs> okusaydım keşke.
Her gün denizde olurdum. <laughs> Sağlık ocağımız var.
<laughs> Doğru.
Neredeyse 6-7 marketimiz var.
Evet, market şeyi var zaten. Hiçbir sıkıntısı yok.
Cumartesi günleri adanın en büyük pazarı burada kuruluyor.
Pazarı, evet.
Demarin'de deniz hudut kapımız var. Bu demek ki Turgut Reis'ten Kos'a hemen hemen her gün bir seferimiz var.
Her gün tabii tabii.
Covid
Dolayısıyla şu anda yok tabii ki ama ondan önce özellikle cumartesi günleri geliyor.
dolayısıyla yok ama
Onlar da burada alışverişe geliyorlardı. Sebze meyve alışverişi için.
aynen sadece sebze meyve değil, bu büyük pazarda
Ha, pazarın diğer bölümü de kıyafet.
o nedenle yabancıların geldiği, tur otobüslerinin bile gelip katıldığı güzel şenlik.
Şenlikli bir pazarımız var.
Demarin'in içerisindeki kafelerimiz, Starbucks'ımız, Simit Dünyamız, konser salonlarımız önemli.
Konser, yazın konser salonu.
Demarin'in geleneksel olarak geçen 5-6 yıldır belki daha fazla vermiş olduğu Ağustos ayında konserlerimiz var.
Evet.
En son Emma Shaplin'e gitmiştik. Emma Shaplin'in konserine gitmiştik. Büyük isimlerin katıldığı
Güzel. Evet. Fazıl Saylar, bütün onların hepsinin gelip katıldığı güzel bir konserler.
konser.
Burası benim Turgut Reis'te beğendiğim en güzel lokantalardan biri. Gönül rahatlığıyla gelip burada her istediğimi yiyebiliyorum.
İstanbul'dan buraya göç ettik.
Ne güzel.
Hayırlısıyla Venüs Pastanesi'ni burada yakınlaştırmaya çalışıyoruz.
Bence çok iyi ettiniz. Hem iyi ettiniz hem kötü ettiniz.
İnşallah. İnşallah sonu iyi olsun.
Çünkü belimizin etrafı kalınlaşıyor sizin.
Çok teşekkür ederim efendim.
Hangisinden istersin hayatım? Yağ almamak için küçüklerinden alacağız.
Çikolatalı mı yoksa meyveli süt mü?
Meyveli istiyorsun değil mi?
<laughs> Meyveli olsun, çilekli olsun bir tane.
Çilekli.
Orada bir tane hani çilekli olanlar var ya.
Şunlar mı?
Hangisi?
Şunlar mı yoksa bu böyle?
Evet. Turgutreis merkezle Ali Hoca Burnu arasında, Swiss Hotel'in olduğu yer arasındaki sahilimizi de düzenlediler. Yürüme yolları, bisiklet yolları, parklar ve çiçeklendirmeler yapıldı.
Evet. Falan gerçekten güzel ve biz keyifle orada yürüyoruz.
Ve bütün bunlarla bence Turgutreis kendini buldu diyebilirim.
Bunu zaten gayrimenkul fiyatlarında görüyoruz. İnanılmaz bir artış söz konusu.
İstanbul'la yarışıyor. Bazen de geçiyor.
Bahçesi, manzarası.
<laughs> Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz, her taraf çiçek.
Evet.
Bodrum papatyalarımız var. Çiçeklerimiz var. Begonvillerimiz tabii ki.
Turgutreis'in bir güzelliği de Bodrum'un eski haline yakın olan Gümüşlük'e çok yakınız.
Evet.
Herhalde bir 15 dakikada Gümüşlük'e ulaşabiliyoruz. Kadıkalesi bölgesi çok güzel. 5 yıldızlı otellerimiz var ama Bitez sahili gibi sahillerimiz sadece otellerle kapanmış değil.
Otellerle kapatılmış durumda değil.
O nedenle halka nazır yerlerimiz de söz konusu.
Bir tarafta Akyarlar, diğer tarafta Gümüşlük, Kadıköy'lisi Gümüşlük. Yani
Birazcık da havasından bahsedelim Turgutreis'in. Turgutreis'le Bodrum merkez arasında yazın en azından 4-5 derece fark oluyor.
ısı farkı oluyor. Biz burada püfür püfür eserken <laughs> Bodrum'dan yanıyorlar. <laughs>
Siz dışarıdan geldiğinizde çoğunlukla Bodrum'da kalıyorsunuz. Öyle de yapın lütfen.
Bence Turgut Reis <laughs> öyle mi gelmiş?
<laughs>
<laughs> Gelip bir görsünler. Ne yazıktır bu güzelliği görmedik.
Bir gelin görün ama kalmayın, kesinlikle kalmayın.
<laughs> Bu güzellikleri onlar da görsünler. <laughs>
Teknemizin olması bize Turgut Reis'te üçüncü bir boyut kazandırıyor.
Kazandı.
Hemen Demarin'in karşısında Çatalada'mız var.
Evet.
3 kilometre ya da 2 deniz mili uzaklıkta. Zaten Demarin'deki panton arkadaşlarımızın hepsi sabahtan oradan kalkıyor. Çatal arasına. Çatal'da kadeh kaldırıyoruz. Akşamleyin hep birlikte toparlanıp tekrardan. Bu kanalımız gün geçtikçe gelişiyor. Sağ olsun bizi seven arkadaşlarımız, eş, dost ve sizler küçük de olsa paylaşıyor ve abone sayımızı arttırıyorsunuz. Ama gözlemliyorum ki çoğu arkadaşlarımız abone olmadan izliyorlar.
İzliyorlar.
Sizden istirhamımız lütfen abone olun.
Lütfen like edin.
Lütfen like edin.
<laughs> Yorumlarınızı yazın.
Yorumlarınızı yazın. Diğer arkadaşlar bir nokta bile olsa yorum koyun diyorlar. Doğrudur çünkü öne çıkmamızda faydalı oluyor. Bu konuda bize destek verirseniz çok seviniriz.